Aa Birgül! Kurtuldun mu kız? Allah'a şükürler olsun. Vallahi kendim kurtulmuş gibi sevindim. Ne oldu kız? Neye ağlıyorsun hala ya?
Abla, iyi misin? Ha, senin sinirlerin bozuldu tabii. Ben hemen sana bir çay dökeyim.
Ha kızım dök dök, bağ da dök. Karşılıklı oturur içeriz. Ay vallahi ben de stres oldum ya. Neyse ki ne, seni affettiler anam.
Etmediler Hasibe. Kovdular beni konaktan. Sebep olanlar utansın.
Ne?
Abla, gerçekten gidiyor musun?
Birgül, bir dur ya. Anam, bak hele ben dünürümle konuşur. Onu ikna ederim.
Etme Hasibe. Hiç kimseyi ikna etme. Mümkünse sen beni uğurlamaya da gelme, değil mi?
Bacım, sen sinirini neyi benden çıkarıyorsun ki ne? Ya ben ne yaptım?
Ablacığım, üzülme tamam mı? Bak eninde sonunda masum olduğun ortaya çıkacak.
Ben ömrümü verdim bu aileye kızım. Ama bak, enik gibi kapıya koyuyorlar beni. Ağrıma gidiyor Hatice.
Haklısın abla.
Allah'a emanet ol kızım.
Sen de Allah'a emanet ol abla.